Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun orada?
Oturuyor.
Şimdi arkadaşlarına da merhaba de.
Merhaba.
Mihrali, bunlar ne?
Bir tane bir tane büyük bir parkur, bir tane büyük bir hapını setimi var.
Oo, sen şimdi arabalarınla mı oynayacaksın?
Hı hı.
O zaman Eymen'i de çağıralım. Çağır Eymen'i.
Eymen!
Efendim?
Ben!
Oh Mihrali, ben geldim.
Eymen der mi?
Mihrali.
Mihrali, arkadaşlarımıza oyuncaklarımızı tanıtalım mı, gösterelim mi?
Gösterelim.
Tamam.
Hadi göster.
Gel.
Hangisinden başlayacaksınız Eymen?
Evet, burada teyzemizin bize aldığı bir tane böyle set var. Garaj seti.
Otopark mı? Evet, garaj seti. Oo, ne kadar güzel. Mihrali bak, bunun her şeyi var. Değil mi Eymen?
Şöyle tamir yeri böyle var.
Mihrali bak, sen de göster.
Sonra burada açma kapama şey var. Benzinlik var.
Baba bakar mısınız? O da bir tane bir şey var. Öyle asansör. Bakın öyle tıklıyor. Öyle asansör var.
Mihrali, buraya ne yapıyorlar biliyor musun? Bozuk arabaları buraya koyuyorlar. Sonra bunu kaldırıyorlar. Arabayı havaya kaldırıp arabanın altına bakıyorlar. Acaba araba neden bozulmuş diye, biliyor musun?
Mihrali.
Buraya ne yapıyorlar Eymen? Söyle Mihrali'ye.
Burada da arabaların bir sıkıntısı var mı diye her sabah gelip burada servisini yaptırıyorlar. Mihrali'nin Hot Wheels seti var.
Bu ne yapıyor burada?
Haplası yiyor.
Ay inanmıyorum. Oradan hızlı geçersen ama kurtulabilirsin belki.
Evet.
Evet, ben size arkadaşlar göstereyim. Buradan böyle gidiyor Hot Wheels'ımız.
Güzelmiş.
Sonra da böyle geliyor. Burada yılanların çıkartması var. Burada böyle dönüyor. Sonra buradan böyle gidiyor.
Wow.
Böyle gidiyor. Sonra burada asansör var. Asansör böyle kalkıyor. Sonra buradan kayarak dinozorun ağzından geçmeye çalışıyor. Ama bu yol çıktığı için yere düştü. Burada da Hot Wheels'ımızı koymak için şurada garaj var. Şöyle açıyoruz. İçerisine koyuyoruz. Ama Mihrali bunu genellikle garaj setinde oynuyor. Çünkü
Tamam Mihrali, hadi sen de yap abinin yaptıklarını. Arkadaşlar bakın Mihrali ne yapacak şimdi? Nasıl oynuyor?
asansör.
Oo evet. Dur abisi. Harikasın Mihrali, çok güzel.
O geçtik, oradan da geçtik. Şimdi ne yapacağız? Asansöre mi bineceksin? Oo, bu araba çok güzel bir arabaymış. Oradan çok hızlı geçmemiz lazım.
Çünkü haberleri çok tutuluyor. Oraya saldırıyor.
Oo, araba balığı dövdü mü? İnanmıyorum şu anda. Çok şaşırdım ben. Yollarını takalım Mihrali, biraz yavaş dur.
Tamam.
Evet. Heh. Şimdi hemen balığın içine.
Aa, yedi, yedi, yedi.
Nyam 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 nyam.
Kaç kaç kaç. Eyvah. Eyvah, gitti araba.
Ha ha ha, yendim.
Mihrali'ye.
Kurtuldun mu?
Tuturdum.
Aferin sana. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi arabanı yıkaman gerek. Burada balığın ağzına girdi. Eyvah, pislendi. Arabanı yıkaman gerek.
Hemen ben. Kokulan aa.
Evet. Bakalım bakalım, balık arabamızı yiyince arabamıza bir şey olmuş mu? Hemen şuraya koy.
Bozulmuş.
Tamire götürmemiz lazım.
Tuturdun mu?
Hem bu arabada bir bozukluk varmış.
Evet, Ayşe Usta gelsin de baksın bakalım.
Dinozorların bir dişine değmişsin köpek balığının ve benzin yeri patlamış. Oraya kaynak yapmam lazım. Evet.
Hadi. Burası oğlum.
Aa, burada.
Orası çatısı.
Evet, şöyle.
Evet arkadaşlar. Tamam.
Kaynağımızı alalım. Zıt, dut. Evet, artık oldu.
Tamam, arabanı alabilirsin. Gördün mü şimdi?
Bakın çalışıyorum. Aa, çalışıyor.
Ama benzin almam lazım. Çok az benzinin kalmış.
Tamam, şimdi ne yapıyorsun tatlım?
Tufuşu alayım sonra.
Tofaş mı?
Evet.
Evet, arabamızın, Mihrali'nin asla vazgeçemediği arabamız bu arkadaşlar. Çok seviyor Mihrali bu arabasını.
Da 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 da.
Ona ne olmuş? O da mı bozulmuş?
Evet.
Aa, o nerede bozulmuş? Onu da mı köpek balığı yedi? Ne oldu ona?
Çarptı bu duvara.
Çarptı mı duvara? Ay inanmıyorum.
Evet.
Hadi hemen Ayşe Usta'yı çağıralım. Ayşe Usta koş. Koş koş koş. Evet, Ayşe Usta geldi. Şimdi arabamıza bakıyor bakalım. Dur bakalım ne olmuş, bir baksın Ayşe Usta, ama elini çek.
Tamam.
Aa, Ayşe Usta baksın bakalım ne olmuş ne olmuş. Ne olmuş Ayşe Usta, görebildin mi? Ay evet, görebildim. Dur bir dakika, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. He, frenlerini düzeltmemiz gerekiyormuş. Başka da bir şeyi yokmuş. Çok hasar gör.
Evet, böyle benzer.
Arkadaşlarına oyuncaklarını gösterelim. Bir sürü oyuncakları var Mihrali'nin arkadaşlar. Oyuncağın, hadi arabalarını bize göster. Aa, Ayşe Usta da buradaymış. Arkadaşlar, hatırladınız mı Ayşe Usta'yı? Çok mu seviyorsun sen onu?
Evet.
Peki tamam. Hadi şimdi bize arabalarını göster.
Bak bak bak, baksana.
Evet, başka hangi arabaların var?
Arabalarım var. Süper kahramanım.
Süper kahraman. Anladım, tamam. Evet, Happy Wheels'ı gördük. Hadi şimdi öbür oyuncaklarına bakalım. Bak burada neler varmış. Aa, burada bir helikopter mi var? Mihrali, nerede helikopter?
Burada.
Aa, çok güzelmiş o helikopter.
İki tane tekeri var ama bir tane tekeri yok. Kırılmış ama elinde gidebiliyor.
Yine de gidebiliyor mu?
Evet.
Evet, çok güzel. Bir de uçak var orada. Biliyor musunuz bu uçağı Mihrali'ye dedesi hacdan getirdi.
Baba baba baksana. Bakar mısınız?
Oo.
Baba bakar mısınız? Ağacı ustadan aldım çıkıyor. Yangın yangın diyor. Dikkat dikkat. İfade ediliyor. Sonra söndürüyor. Nereden çıkıyor.
Ay, söndürdün mü yangını?
Söndürdüm.
Aferin sana. Bakalım başka oyuncakların neler var mı? Polis araban mı var senin?
Evet baba. Baksana.
Ay inanmıyorum. Hırsızları mı yakalıyorsun sen onunla?
Baksana nasıl bu. Bu, büyük, bu.
Oo, polis arabası onu yakalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Kaçtı, kaçtı. Yakala, yakala. Oo, işte yakaladı.
Yakaladım.
Mihrali çok başarılı bir polis.
Hapise attım.
Aferin sana. Aferin. Hırsızlar hapse atılır değil mi oğlum? Başka Mihrali, senin karavanın nerede?
Burada.
Karavan.
Evet.
Karavan burada ya. İşte gördün mü?
Hayır, otobüs.
Otobüs mü? Aa. Nereye gidiyormuş o otobüs? Bizi köye götürsün otobüs.
Evet arkadaşlar, burada artık.
Aa, asker arabası var orada. Asker arabası gördün mü?
Arkadaşlar.
İşte bak burada. Ama yavaş biraz, seni yakalayamıyorum. Yavaş, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Hadi git bakalım arkadaşlar, Mihrali'nin ambulansı bütün taşların üzerinden geçebiliyormuş. Hadi geç görelim. Kocaman oğlum, tekerlekleri kocaman.
Ambulansı da oraya koyalım.
Tamam, pick-up'ımız nerede?
Burada.
Ne o?
Patron.
Patron mu?
Evet.
Patronun arabası mı o?
Evet.
Sen işe mi gidiyorsun?
Hı hı.
Ne işe gidiyorsun? Ne işine gidiyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Tamir arabaları.
Tamir yapıyorsun. Çok güzel.
Buraya koyalım. Ambulansı O koyalım dene.
Tamam, başka. Ay, çok güzelmiş.
Dur, bak bak. Çünkü çok çok güçlü.
O da mı çok güçlü?
Evet.
Evet, senin bütün arabaların çok güçlü değil mi oğlum?
Evet.
Evet.
Baksana bir tane daha taşlı aldı. Sizi büyülüyor. Baksana.
Göster bakalım. Oo, evet, gerçekten de öyleymiş. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar hızlı gidiyor?
Bak baksana.
Çok güzel. Çok güçlü arabaların var Mihrali. Çok güzel arabaların var. Değil mi oğluşum?
Sonunda hadi baksana. Çok çok da tatlı.
Mihrali ne kadar çok mutlu oldun. Çok heyecanlandın.
Kanalıma abone olun. Videoları beğenin. Görüşürüz. Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Mihrali'den hepinize sevgiler.
Bye bye.